Saatli Maarif Takvimleri ve İmişehir Köyü mutlu günler diler. yirmi üç Mart Salı, altmışıncı Dünya Meteoroloji Günü. Fırtına. Okulun vereceği ilim ve fen sayesindedir ki Türk milleti, Türk sanatı, Türk iktisadiyatı, Türk şiir ve edebiyatı bütün güzellikleriyle gelişir. Atatürk. Aşk iki kişiliktir. Değişir rüzgarın yönü, solar ansızın yapraklar. Şaşırır yolunu denizde gemi, boşuna bir liman arar. Gülüşü bir yabancının çalmıştır senden sevdiğini. İçinde biriken zehir sadece kendini öldürecektir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Ataol Behramoğlu. Meteoroloji Haftası her yıl yirmi üç Mart'ta başlayarak kutlanmaktadır. Meteoroloji istasyonlarında toplanan çeşitli bilgilerle hava tahmin raporları ve meteoroloji haritaları hazırlanmaktadır. Günün tarihi. iki yüz yirmi yıl önce bugün ilk Filipin Cumhuriyeti'nin tek cumhurbaşkanı Emilio Femi, Amerikalı General Frederick Funston tarafından ele geçirilmişti. Farklı ceza olsun. Papaz günah çıkartmaya gelen cambaza mesleğini sordu. Cambaz, sirkte cambazım dedi. Hiç sirke gitmemiş olan papaz, ne yapıyorsunuz sahnede, bana gösterir misiniz? Cambaz ilginç ve zor numaralar gösterdi, parandeler attı. Sonra günah çıkardı ve gitti. Sırasını bekleyen kadın papaza yaklaştı. Peder, önceki dindaşımıza verdiğiniz cezayı verecekseniz hiç anlatmayayım, hayatta beceremem. Güçlü saçlar için iki. Balık ve ıspanak da saçlar için birebirdir. Demir ise en çok kuzu etinde, yumurtada, soyada, kayısıda bulunur. Bu besinlerin tüketimi saç dökülmelerini en aza indirir.